Evet arkadaşlar, bugün 5. doz formik asit uygulamamızı yapacağız, %85'lik. Şimdi tekrar yine çekmeceleri çekip bir ne kadar varroa dökülmüş ona bir bakalım. Tekrar kontrolümüzü yapalım. Durum vaziyet nedir? Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi varroalar yine aynı şekilde dökülmeye devam ediyor. Hatta şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde varroalar dökülmeye devam etmiş arkadaşlar. Günden güne azalıyor. Evet. Diğer çekmeceyi çekelim. Bunda biraz daha az gibi. Bunda da azalmış. Şunu çekelim. Bu güçlü kovanımız 10 çıtalı bir kovan. Bundaki durum vaziyet nedir? Bir bakalım. Gördüğünüz gibi şunlar ölmüş varroalar. Şöyle daha yakın odaklanabilir miyiz? Evet arkadaşlar, varroalar dökülmeye devam ediyor. Her seferinde biraz daha az dökülüyor. Bu da içerideki yavru söküldükçe kapalı gözlerden çıkan varroalar arkadaşlar bunlar. Bunları bu şekilde bitireceğiz inşallah. Şimdi 5. doz uygulamamızı da yapacağız. Evet, çekmecelerimizi temizledik arkadaşlar. Bunları tekrar yerine takalım. Ya Allah, bismillah. Evet, şurubu çekmişler arkadaşlar. Evet. Şurubumuzu verelim.
Formik asitimizi de aparatımıza boşaltalım. Evet, 10 mililitre. Şu 15. Evet arkadaşlar. 5. doz formik asitimi de uyguladım. Şurubumu verdim. Bu 5. doz son uygulamamız arkadaşlar. Bu uygulamadan sonra zaten sıcaklık düştüğü için uygulama yapmayacağım. 4-5 gün sonra tekrar çekmeceyi çekip bakacağım. Son kontrolümüzü de yaptıktan sonra artık formik asit uygulamamız bitmiş olacak. Zaten hava sıcaklığı da düşüyor. 20 derecenin altına düşüyor. Malum artık kış geliyor. Ekim'in 3'ü bugün. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. İçerisindeki varroa dökülüyor. Dökülmeye devam ediyor. Son uygulamada da bakacağız artık ne kadar dökülmüş. Ona göre durum tespiti yapacağız. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün 7 Ekim 2023. Ayın 3'ünde 5. doz formik asidimizin son dozunu uygulamıştık. %85'lik dozunu. Şimdi tekrar çekmecelerimizi çekelim. Ne kadar dökülmüş bir kontrollerimizi yapalım. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Şu güçlü kovanımızda bundan başlayalım. Ya Allah, bismillah. Evet. İlk uygulamalara nazaran gördüğünüz gibi varroa dökülmesi bir hayli azalmış arkadaşlar. Yani yok denecek kadar az gibi gözüküyor. Şöyle bakalım bir de. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi varroa ile mücadelemiz formik asitle bayağı bir sonuca ulaştı. Evet, bunlarda da yani çok az arkadaşlar ilkine nazaran.
Evet. %85'lik formik asidimizle varroa mücadelesi bayağı etkili bir yöntem arkadaşlar. Evet. Bu içerisindeki karıncalar da arkadaşlar dökülen varroaları da topluyorlar bu arada. Evet, programlı bir şekilde 4-5 günde bir %85'lik formik asidimizi uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kovan girişlerini daralttık. Bu formik asit uygulaması yaparken bunları tamamen açmıştık. Çünkü içeride yoğun bir asit salgısı oluyor, formik asitin salgısı. Anayı kestirmemek için bu şekilde açmıştık. Şu an kapattık. Eşek arılarına karşı kovan girişlerini daralttık. Formik asitle mücadelemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bayağı bir etkili oldu varroa dökülmesinde. Şu an sonucu da güzel. Şuruplarını bir kontrol edelim. Şurup çekmeye devam etmişler mi?